Bakın ey mazlumların dertleriyle dertlenen dertli abilerim ve kardeşlerim. Bakınız, geçen hafta mazlum Gazze halkın hak ve hukukları alakalı yapmış olduğum video konuşması yüzünde öyle derin bir yara almışım ki, yani sözün kısası olarak almış olduğum derin yaramı sizlere paylaşmadan rahat edemeyeceğim kardeşlerim. Bakın kardeşlerim, sizlere paylaşmayı arzulamış o olduğum derin yaram şöyle bir şey. Bakın, geçen hafta yapmış olduğum konuşmamda özellikle insanların geleceği açısında şöyle ifadeler kullanmışım. Bakın ey her an, her yerde, her halükarda mazlumların yanındayız, kafir ve zalimlerin karşısındayız diye iddia eden iddiacı kardeşlerim. Lütfen kardeşlerim, lütfen, lütfen. Diri diri yakılıp feryat figanları arşı arayı titreten mazlum Gazze halkın sesi olan bu video konuşmasının paylaşımı ve paylaştırması sakın ha sakın unutmayız ve unutturmayız diye defalarca yalvarıp yakarmama rağmen ne yazık ki iki kişinin haricinde hiç kimse paylaşmadıkları, hatta ve hatta tam tersi her biri ayrı ayrı, kimileri gönül vermiş olduğu şarkıcıların, türkücülerin, tiyatrocuların, sinemacıların, siyasetçilerin ve benzeri mesajları paylaştıkları görünce gerçekten o an hak adına ve daha sonra mazlumların hakları adına sanki zehirli bir hançer yarası aldım gibi kendimi hissettim. İşte bakın kardeşlerim, sizlerle paylaşmayı arzulamış o olduğum derin yarım böyle bir şey kardeşlerim. Bakın kardeşlerim, sizler de bu arada şahit olun ki mazlumların hakları olan mesajları hiçe sayan beş vakit namaz niyazında olan kardeşlerime az da olsa hakkın hak adına bunları nasihat etmeden rahat edemeyeceğim kardeşlerim. Bakın ey beş vakit namaz niyazında olup fakat diri diri yakını feryat figanları arşı arayı titreten mazlum Gazze halkın mesajları bile bile görmezden ve duymazdan gelip ve daha sonra insanlık yararı açısından hiçbir anlam kazanıp kazandırmayan abuk subuk mesajları aşk ve şevk ile bol bol paylaşıp ve daha sonra haz ve lezzet duyan beş vakit namaz niyazında olan abiler ve kardeşlerim. Hakkın hak adını sizlere soruyorum. Gerçekten diri diri yakılıp feryat figanları arşı arayı titreten mazlum Gazze halkın mesajları aşk ve şevkle paylaşıp haz ve lezzet doymuş o olduğunuz abuk subuk mesajlar kadar kıymetleri yok mudur? Soruyorum sizlere. Ve daha sonra bizler Müslüman olan, vicdan sahipleri olan, Diri diri yakılan mazlum Gazze halkın mesajları paylaşmaktan mı sorumluyuz? Yoksa hiçbir anlam kazanıp kazandırmayan abuk sabuk mesajları paylaşmaktan mı sorumluyuz? Soruyorum sizlere Allah rızası için. Bakın kardeşlerim, hakkın hak adına sizlere çok ciddi bir soru soracağım fakat karşılıklı olarak sizlerden de çok ciddi bir cevap bekliyorum. Bakın kardeşlerim, sizlerle paylaşmayı arzulamış o olduğum soru şöyle. Gerçekten hepimizin bu kitaba ve bu kitabın içindeki bilgilere inancımız var mıdır? Vardır. Peki inanmış olduğumuz her bir bilgi birer mesaj mıdır? Evet. Peki mesajlar arasında diri diri yakılıp feryat figanları arşı arayı titreten mazlum Gazze halkının hak ve hukukları savunmakta olan mesajlar var mıdır? Vardır. Anlatayım inşallah. Bakara suresi ayet 191. Enfal suresi ayet 39. Hac suresi tekrar 39. Tevbe suresi ayet 5. Muhammed suresi ayet 4. Ahzab suresi ayet 23. İşte bakın kardeşlerim. Allah'ın adına gönül rahatla yemin ederim ki mazlumların hakları olan mesajları paylaşmıyorum demek, mazlumların hak ve hukukları savunmakta olan bu tür bütün ayetleri ben resmen apaçık olarak inkar ediyorum demekten başka hiçbir anlam bulamazsınız. Ve yine mazlumların hak ve hukukları savunmakta olan mesajları paylaşmamak ne anlamına gelir bilir misiniz? Tekrar yemin ediyorum ki mazlumların hakları olan mesajları paylaşmamak demek, mazlumlar kafir ve zalimler tarafından diri diri yakılabildikleri kadar yakılsınlar. Paramparça olabildikleri kadar paramparça olsunlar. Aç, susuz, yuvasız, ilaçsız ölüp ölebildikleri kadar ölsünler, bana ne demekten başka hiçbir anlam bulamazsınız. Ve yine mazlumları hak ve hukukları savunmakta olan mesajları paylaşmamak ne anlamına gelir? Tekrar Allah'ın adına yemin ederim ki mazlumların hakları olan mesajları paylaşmamak demek, ben ruh, beden, akıl ve düşüncemle mazlumlara zulüm eden zalimlerin yanındayım ve şiddetle mazlumların karşısındayım demekten başka hiçbir anlam bulamazsınız. Bu kadar açık ve net.
Ve aynı zamanda da yine mazlumların hak ve hukukları savunmakta olan mesajları paylaşmıyorum demek, Maide suresi ayet 51. Ayetin delil ve manası ışığında mahşer günü Yahudi ve Hristiyanlarla beraber haşr olmayı arzuluyorum demekten başka hiçbir anlam bulamazsınız. Bu kadar açık ve net. Bakın kardeşlerim, hepimize hakkın hak adına tavsiyem olsun ki bizler ölüp ölüm sonrası hak ve hukukları hiçe saymış o olduğumuz diri diri yakılan mazlum Gazze halkıyla yüz yüze gelip bin bir pişmanı doymadan evvel zaman fırsatı varken gelin hep beraber yapmış o olduklarımız yanlışlıklarımızdan dolayı kuvvetli şekilde tövbe edelim ki kurtulmuş olalım. Yoksa aksi takdirde Allah'ın adına gönül nuru altında tekrar yemin ederim ki yarın hesap günü diri diri yakını feryat figanları arşı arayı titreten mazlum Gazze halkın iki elleri iki yakamızda olacaktır ve kurtulacak değiliz. Bu kadar açık ve net. Bakın kardeşlerim, konuyu fazla uzatmak istemiyorum. Konuyu burada kısa keseceğim fakat ha bu noktadan sonra Allah rızası için sizlerden rica ediyorum. Diri diri yakın feryat figanları arşı arayı titreten mazlum Gazze halkın çare ve çözümleri için devlet ile milletleri ayağa kaldırıncaya kadar mazlumlar hakları olan mesajları ihmal etmeyen ve ihya edelim. Lütfen kardeşlerim, Allah rızası içindir. Lütfen, lütfen, lütfen kardeşlerim.